Ich leben und niemals ohne mein. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün gençler şu çarda kalan son kutuları açacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi de Wolf Team'de e, kutuların içerikleri değişmiş bayağı. Süresiz kullanım eşyalar çıkıyor yarıdan çoğu kutularda. Mesela bu silah kutusunda H K Not süresiz kullanım çıkıyor. Olimpiyatta elverici G L, Süper Lig'de Magnum Pro çıkıyor. Saldırıda ise Ultimate Pro süresiz kullanım çıkıyor gençler. İlk olimpiyat kutusundan başlayacağız arkadaşlar. Bakalım hediye kutusunda yer var aynen. Şunu da abi ben kullanayım. elli adet E D S'den gelmişti bunlar da. Bunları da kullanayım ben. Boştan yere hediye kutusunda kalabalık yapmasın. Yani gençler alabilirsiniz. Galiba bugüne özel, bir Mayıs'a özel bunlar. Veya devam da edebilir. Bir fikrim yok yani bu konuda. Böyle animasyonda kullanma yapalım. Umarım güzel eşyalar çıkar abi. on iki günlük altın sırt dövme çıktı. S Z beş yüz elli A T çıktı bir günlük. Şöyle devam ediyoruz. M otuz iki M C çıktı. Anka kuşu geldi. Zaitsev C F geldi üç günlük. Bakalım süresi kullanımı eşya çıkarabilecek miyiz abi bunda? Çıkarsa yalnız efsane olur. Bu olimpiyat kutusundan da gençler beş yüz bin K P falan da çıkabiliyor. bir milyon altın da çıkabiliyor. Facebook'ta görmüştüm bazı arkadaşlar durum falan atmış. Yani çıkabiliyor gençler bunlar. Bilginiz olsun. Takla da bundan çıkıyor. Özel kurt yeteneği. Bakalım devam ediyoruz. İçeriklerin değişmesi güzel olmuş da umarım abi çıkan vardır yani. Boştan yere buraya koymamışlardır. Ee, şöyle devam edelim. Gençler bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kutularda e, şu silah kutusunu alana, ikiye alana geçenlerde M dört A bir kasası veriyordu on tane. Bir de üç yüz bin G P veriyordu. Sadece kaç? beş dakikalık mı? on dakikalık mı? yirmi dakikalık mı? Ne yapmışlar bunu? Abi önüne gelen de <laughs> şu an Legend olmuş abi. Adamın birinde abi bin iki yüz bin üç yüz günlük Legend var. Bazısının rütbesi dört yıldız olmuş bir yıldızdan. Abi ne bileyim G P, G P şeye işi saçma olmuş ama gençler. G P koymaları saçma olmuş. Hadi M dört A biri güzel koymuşsunuz da G P işi çok saçma olmuş. Ee, rütbe mesela parayla satılmaz abi. Rütbe emeğinle kasacaksın o rütbeyi. Yani emeğimle kastım diyeceksin. Öyle parayla falan alınmaz rütbe. Benim düşüncem bu gençler. Yani M dört A bir gene iyi. M dört A bir kasası falan iyi. Ve elverici G L çıktı, ne çıktı? Süresiz mi? Yok. otuz günlük çıkmış. Yani gençler M dört A bir kasası güzel olmuş da G P'si biraz saçmalamış. Neyse sıkıntı yok ya. Biz oyunumuza bakalım. Devam edelim.
Zaitsev geldi. Amadak geldi. Buradan da bayağı bir özel versiyon falan çıkıyor. Eskiden bu zaten bu kutu efsaneydi ya. Özel kurt yeteneğinden tut hepsine kadar çıkıyordu. Şimdi bayağı bir zor yani özel kurt yeteneği çıkması bu kutudan. Hatta oranları bile düşüktür. Çok düşüktür yani. Bakalım abi. Bunlar da gençler az siktir. Özel kurt yeteneği geldi lan otuz günlük. <laughs> Abi bala bak lan, olimpiyat kutusundan otuz günlük özel kurt yeteneği çıkardık. Lan zor dedik zor dedik çıktı lan. Harbi harbi çıktı. Neyse sıkıntı yok ya. Abi çok güzel oldu bak, bu güzel oldu. otuz günlük özel kurt yeteneği. Yani gençler bunlardan da çıkabiliyor. Zaten bu kutuyu biz şeyden çıkardık. Etkinlik kutusu ikiden çıkardık yani yetmiş taneyi. Etkinlik kutusundan da oyuna giriş yaparak kazanabilirsiniz arkadaşlar veya etkinliğe katılarak. Bilginiz olsun. Bakalım devam edelim biz abi. Şöyle hangi kutu, hangi karakter gelecekse bakalım. Şu yeni karakter kutusu iki de çıkmış arkadaşlar. Onlar da bayağı sağlam. Şu geçen açtık, hatta videoda attım dün. on yedi günlük Tetra çıkardım. Yerinde on dört günlük çıkardım. Bir de gençler bu hesap benim değil arkadaşlar. E, kendi hesabımla oynamıyorum. Bildiğiniz gibi benim hesabım süresiz banlı. Bu arkadaşımın hesabı. Bir yakın arkadaşımın hesabı. Bunu da video çekmek için giriyorum yani. Abi bir şey çıkaramadık bu kutudan. Diğer kutuya geçelim. Şu saldırı sandığı mı ne? Aynen. Saldırı sandığına geçelim. Veya ilk şeyden başlayalım ya, saldırı. Aynen aynen. Saldırı sandığından devam abi. İçeriği de değişmiş diyorlar, bakalım. Değişik eşyalar çıkacak mı abi? Magnum Pro, Magnum G çıktı on günlük. Ayar çıktı yedi günlük. Bu kutu bayağı, bu sandık bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar. Hem ayar bakımından hem de Ultimate bakımından bayağı bir işe yarıyor. Ama Ultimate, normal Ultimate'in değeri kalmadı pek fazla şimdi. Ya Alsancak çıktı üstüne, Legend'lar çıktı, Katrimat'ın falan filan, klan silahları çıktı üstüne. Yani bayağı bir eskidi yani bu Ultimate, normal Ultimate. Yani size tavsiyem gidin şampiyon alın abi. Şampiyonada daha iyi şeyler çıkar. Bakalım bir günlük ayar geldi aynen. Ekstraya da bakmadım. Devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Abi süresiz çıksa var ya efsane olur yalnız. Ama bu sandık gene iyi ya diğerlerine göre. Ayar falan çıkıyor. Onlar iyi abi. Şöyle devam ediyoruz. Zaitsev yılbaşı yeşili. Ayar yirmi günlük. Devam ediyoruz. Ultimate Pro on günlük çıktı. Ultimate çıkardık lan. Neyse devam edelim arkadaşlar. M dört yüz altmış sekiz çöl. Oyunun e, en iyi silahlarından birisi de gençler şu silah. Yani bayağı bir iyi. Kafaya falan bayağı bir yani odaklı sıkıyor silah. Yani bayağı da sekmiyor yani. Aspal da güzel abi. Fena değil o silahta. Magnum Pro çıktı on günlük.
Böyle devam edelim. M dört yüz altmış sekiz geldi. Güzel. Bakalım abi çıkarabilecek miyiz şu şeyi? Ultimate Pro'yu. Çıkarsa yalnız efsane olur. Neyse devam ediyoruz. Şöyle bakalım. S Z beş yüz elli Sakura geldi. Aspal geldi. Bu sandıktan da bazı silahlar çok dandik ya. Abi şu silahın namlusuna bakar mısın abi? Kocaman lan. Hiç kullanmadım bu silahı da. Belki onunla da yakında bir kullanırım. Videosu falan gelir. Belli olmaz yani. Devam ediyoruz. altmış sekiz tane kaldı gençler şu anda. Magnum on günlük geldi. Hadi lan şu Ultimate'i versene abi. Ultimate'i verse çok güzel olacak da. Süresi kullan. Bakın biraz ekstradan da gene dandik bir silah geldi. Ultimate geldi gençler bu arada. üç günlükte Ultimate geldi. O da iyi abi. Sıkıntı yok. Bakalım şu süresiz kullanım çıkarabilecek miyiz abi? Bakayım ben ne gelmiş. Gene Aspal gelmiş. Magnum çıktı on günlük. Magnum da çıkıyor gençler bundan. Bayağı iyi yani Magnum'un çıkması da. kırk beş adet kaldı bu arada. on günlük Ultimate Pro geldi gene. Ayarı da bayağı çıkardık abi. Yani bu ayar bakımından çıkması bakımından çok güzel yani. Ayar bildiğiniz gibi H K M C'den sonra en iyi silahlardan birisi. Devam ediyoruz. yirmi sekiz adet kalmış abi. Tal Türkiye çıktı. Bir saniye arkadaşlar. Ha, şimdi devam ediyoruz. Gençler bu arada facecam ne zaman gelecek falan diye sormuşsunuz. Gençler kamerayı sipariş ettim. En yakın zamanda da gelir diye düşünüyorum. Amazon'dan sipariş ettim kamerayı. Bakalım geldiğinde zaten ilk facecam'li video kanalda olacak. Bildiğiniz herkes soruyor zaten facecam'li video niye gelmiyor falan filan diye. Magnum üç günlük. Bakalım abi şunlardan birinden çıkarsak süresi kullanım efsane orada. Süresi kullanım biraz zor ya. Hani biraz zor abi süresi kullanım eşya gelmesi. Oranı düşüktür ya bayağı. Son kutu zaten. Aynen son kutudan da Zaitsev yılbaşı yeşili çıktı. Ne açalım abi şimdi biz?
Şans kutusundan o geliyor. Şunu açalım abi aynen. Bunun da içerikleri değişmiş gibi gençler. M beş yüz falan çıkıyor bundan da. Bayağı iyi olmuş M beş yüz çıkması falan. Gene güzel gençler diğer kutulara göre. Silah kutusundan almanızı öneririm gençler. M beş yüz falan çıkıyor. İşinizi görür yani. Abi Uzas da çıksa efsane olur biliyor musunuz? Şu an zaten Uzas zor çıkıyor silah kutusu normal. Şu silah kutusuna Uzas çok zor çıkıyor gençler artık. B C C Vintorez çıktı. Devam ediyoruz. Bir adet kaldı. Bir adetten de el S L Pro çıktı. E bakalım şu Süper Lig sandığını da açalım diyeceğim de yetmiş altı şey kalmış. E böyle iyi abi. Bir de şu şundan da yirmi tane açarsak abi güzel olur. Şundan da yirmi tane açalım. Sonra videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. Bakalım Tomita gelecek mi abi? Tomita gelirse efsane olur yalnız. iki yüz otuz canlı karakterlerden en iyisi Tomita abi. Bakalım Tomita'dan çıkarabilecek miyiz gençler? Tomita bir günlük geldi. Aynen devam ediyoruz. Bundan da hep bir günlük sporcu karakterleri falan geliyor. Sporcu karakterleri de pek işe yaramıyor gençler. Şöyle ellinci kutuda bırakırız abi, altmışta falan. Başka kutuyu açarız. Fazla önemli değil bu. Şunu da açalım, sonlandıralım. Aynen. Dövmeyi de açalım abi, dövme kutusunu. Aynen gençler. Bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.